Muğla'dan iki bin yirmi dörtte doksan üç bin yüz yirmi iki ton su ürünleri ihraç edilerek altı yüz yirmi beş milyon altı yüz bin dolar gelir elde edildi. Kültür balıkçılığında ülkede önemli bir konumda bulunan Muğla'da denizdeki çiftliklerde ve iç sulardaki tesislerde çoğunlukla alabalık, çipura, levrek, çinekop ve sarıağız üretiliyor. Kent merkezi ve ilçelerdeki tesislerde üretilen balıklar üretim alanından fileli kepçeler yardımıyla alınarak işlenmek üzere tesislere götürülüyor. Tesislerde temizlenen balıklar fileto olarak veya dondurularak satışa hazır hale getiriliyor. Balıkların iç pazarın yanı sıra seksenden fazla ülkeye satışı yapılarak ülke ekonomisine katkı sağlanıyor. Muğla Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, bölgede yetiştirilen balıkların taze soğutulmuş, dondurulmuş, bütün, temizlenmiş, fileto ve füme olarak yurt dışına gönderildiğini söyledi. Türkiye'nin su ürünleri ihracatının geçen yıl bir milyar altı yüz yetmiş dokuz milyon dolardan iki milyar on dokuz milyon dolara yükseldiğini aktaran Saylak, Muğla, su ürünlerinde geride bıraktığımız yıl doksan üç bin yüz yirmi iki ton ürün ihraç ederek altı yüz yirmi beş virgül altı milyon dolar gelir elde etti. Ürünlerde ise kırk beş bin beş yüz beş tonla levrek ilk sırada yer alırken, ikinci sırada kırk bin dokuz yüz seksen dokuz tonla çipura yer aldı. Üçüncü sırada ise dört bin dört yüz kırk üç tonla alabalık bulunuyor. Muğla, Ege bölgesi su ürünleri ihracatının yüzde ellisini tek başına karşıladı diye konuştu. Su ürünlerinin başta Avrupa Birliği ülkeleri, Rusya ve Amerika olmak üzere birçok ülkeye ihraç edildiğini aktaran Saylak, canlı yavrularınsa Arnavutluk, Kuveyt, Tunus ve Umman gibi ülkelere gönderildiğini söyledi. Saylak, ihraç edilen su ürünleriyle ilgili veterinerler tarafından on üç bin sekiz yüz on bir ön sağlık ve sağlık sertifikası düzenlendiğini, işletmelerin yıl boyunca iki yüz dokuz kez denetlendiğini bildirdi.